Evet, birkaç gün önce Nature ve Nature Astronomy'de iki makale yayınlanıyor. Makalelerden biri Bennu asteroidinde bulunan nükleobazlardan, organik bileşiklerden bahsederken diğeri ise ilk kez dünya dışında bir cisimde keşfedilen bir şeyden bahsediyor. Bennu'nun sulu geçmişini gösteren, onu kanıtlayan, geride bıraktığı sodyum yönünden zengin mineraller. Ve dünyada canlılıkta gördüğümüz 20 amino asitin 14'ü keşfedildi. Belki de daha ilginç olan şey ise DNA ve RNA'da gördüğümüz 5 adet nükleobazın hepsinin bu asteroidde keşfedilmiş olması. Dünyadaki canlılığa baktığımızda protein üretmek için bazı amino asitler kullanıyor ki 20 tane amino asit var. Bunların 14 tanesinin Bennu asteroidinde bulunması gerçekten ilginç. Amino asitler de organik bileşikler. Organik bileşik deyince anlamamız gereken şey karbonu ve hidrojeni bol bileşikler. Her organik bileşik canlı olduğu anlamına gelmiyor ancak her canlı organik bileşik içeriyor. Canlılık karbon temelli. Nükleobaz dediğimiz şeyler DNA ve RNA'da bulunuyor ve genetik bilginin depolanması ve transferinden sorumlu. İşte o nedenle bunların bir asteroidde bulunması gerçekten çok ilginç. Bu hayatın bulunduğu anlamına gelmiyor. Şöyle düşünün, mutfakta malzeme var, her şey var. Sebze, meyve, ne ararsanız, tuz, şeker. Ancak ortaya bir çikolatalı kekin veya ortaya portakallı Pekin ördeğinin nasıl çıktığını henüz bilmiyoruz. Yani onu oluşturacak süreçler farklı süreçler. Elbette elinizde malzeme var ancak bundan bir yaşam oluşturmak için kendinize şu 3 önemli soruyu sormanız gerekiyor. Bu organik moleküller ve mineraller ne kadar süre var oldu? Su ne kadar süre oradaydı? Bu süreç içerisinde sıcaklık neydi? Nasıl değişti? Bu üç tane faktörün uzun dönemli olarak birbirleri arasında iyi etkileşimi sonucunda siz yaşam elde edebiliyorsunuz. Tabii ki Bennu'da gözlenen şey bu değil. Bennu'da gözlenen şey yaşamı oluşturduğunu düşündüğümüz o temel moleküllerin, bileşiklerin, amino asitlerin veya nükleobazların orada bulunması. Osiris-Rex 2018 yılında Bennu'ya ulaşmıştı. 2020 yılında ondan bir miktar materyal topladı ve 2023'te dünyaya ulaştırdı. Osiris-Rex 250 gram miktarında malzeme toplamak istiyordu ancak yapabildiği 120 gram kütlesinde bir malzeme toplamak oldu. Yani şu an elimde tuttuğum bu orta boy elma kadar bir malzeme. Ancak miktarın küçüklüğü sizi yanıltmasın. Yaptığı keşif gerçekten dünya dışı yaşam veya yaşamın bu gezegende nasıl başladığına dair soruların bazılarına sanki yanıt verdi veya bizim zannettiğimiz şekilde acaba yaşam dünyaya evrenin derinliklerinden mi geldi sorusunun yanıtlarını verebilecek bazı sonuçlara ulaştı. Tüm proje, tüm bilim insanları, mühendislik, tüm o hesaplamalar, yörünge hesaplamaları, atmosfere giriş açısı vesaire artık ne derseniz hepsi ne için yapıldı dostlar?
120 gram malzeme için. Ne kadar mal oldu? 1.2 milyar dolar. Sanki 1.2 milyar dolara bir elma almak gibi bir şey. En azından kütle açısından bakarsanız. Ancak dediğim gibi hacim çok küçük olsa da, kütle çok küçük olsa da bunun içerisinde dünya dışı canlılığı veya dünyada yaşamın nasıl başladığını sorguladığımız o sorulara yanıtlar var. Bence dünya dışı yaşam çalışmaları için çok da büyük bir tutar değil. Çünkü yanıtlamaya çalıştığınız soru gerçekten devasa büyük bir soru. Evrende yalnız mıyız? Yaşam dünyaya nasıl geldi? Acaba basit veya karmaşık, acaba oralarda bir yerlerde bizim gibi uygarlıklar bizim düzeyimizde veya ilerlemiş var mı? Öyle görünüyor ki yeterince zaman, yeterince malzeme vardı. O zaman neredeler? Yani projeye harcanan paraya değdi mi? Evet. Bu arada NASA o örneğin %70'ini diğer bilim insanları incelesin diye herkesin kullanımını açacakmış. Tabii ki 120 gram materyalden bahsediyoruz. Ancak mikroskopik dünyaya baktığınızda elbette on binlerce molekülün olduğu bir şeyden bahsediyoruz aslında. Organik bileşik yönden çok zengin, amino asit yönünden çok zengin bir maddeden bahsediyoruz. Bir örnekten bahsediyoruz. Bennu asteroidinden alınan örneği özel yapan şey şu. Bildiğiniz gibi herhangi bir asteroid veya meteor dünya atmosferine girdiğinde atmosferdeki moleküllerden etkilenecektir. Yani o asteroid artık kirlenmiştir. Ancak Bennu asteroidinden alınan örnek toplandı, muhafazalı bir kutu içerisinde dünya atmosferinden ilerledi ve yeryüzüne ulaştı. Yani herhangi bir kirlenme olmadı. Yani sanki zamanda yolculuk yapıp milyarlarca yıl önceki bir materyale o anki haliyle bakmak gibi bir şey. Diğer makale ise bu işin tuzu biberi oldu adeta. Dünyadaki kurumuş göl ve nehir yataklarına baktığınızda geride sodyum yönünden zengin mineraller görüyorsunuz. Bunun benzeri Bennu asteroidinde keşfedildi. Yani sanki Bennu'nun geçmişi suluydu. Karbon yönünden zengin olduğu zaten biliniyordu ancak tuzlu bir şey bulunması beklenmiyordu. Tuzlu su hem bu amino asitlerin oluşması için ortam sağlıyor hem de daha karmaşık organik moleküllerin oluşması için bir zemin hazırlıyor. En azından dünyada gördüğümüz şey bu. Yani Bennu'da şu an su görmüyoruz ancak sulu geçmişinden kalan izleri görüyoruz. Bu neden önemli? Bizler dünyaya okyanusların nasıl geldiğini anlamaya çalışıyoruz. Yani dünyaya su acaba nasıl ulaştı? Elbette tuz deyince kaya tuzu, bilmem ne tuzu diye insanları bir şekilde ticari olarak pazarlamaya çalışıyorlar. Bunlar ancak baktığınız zaman bunların özünde çoğunlukla gördüğümüz şey sodyum klorür. Naci. Naci yani.
Biliyorsunuz Mars'ta su bulundu haberleri çıkmıştı bundan yıllar önce. Orada da bulunan şey aslında buna benzer bir şeydi. Sulandırılmış tuz dendi o dönem ona, ancak biz tabii ki içtiğimiz su zannettik. Hatta bu çalışmalar şu sonuca da varıyor. Bennu aslında tek bir asteroid değil. Aslında çok daha büyük, belki 100 kilometre çapındaki bir asteroidden kopmuş 500 metre çapında daha küçük bir asteroid. Ve bu kopma olayının bundan 700 milyon yıl ile 1.5 milyar yıl önce gerçekleştiği düşünülüyor. Diğer yandan umarım asıl asteroid dünyaya doğru gelmiyordur. Çünkü biliyorsunuz bundan 65 milyon yıl önce Yucatan Yarımadası'na düşen asteroidin 15 ila 30 kilometre çapında olduğu düşünülüyor ki kara ve deniz canlılarının büyük bir kısmını yok etmişti. 100 kilometre çapında bir asteroid dünyaya çarparsa ne olur? Ayvayı yedik. Bennu yakın dünya cisimlerinden biri. Bildiğiniz gibi yakın dünya cisimleri dünyaya belli bir oranda yaklaşan ve dünya etrafında belli bir yörüngesi olan cisimlere verilen isim. Bennu asteroidinin dünyaya çarpma olasılığı çok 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 düşük. Ancak geçenlerde biliyorsunuz bir haber çıktı. Bir asteroidin dünyaya çok yakın geçeceği yönünde 2030'larda dünyaya çok yakın geçeceği söylendi. Ancak yakından kasıt şu. İlk hesaplamalarda 2024 YR4 isimli bu asteroid 2024 yılının sonunda keşfedildi. Dünyaya 1500 kilometre uzaklıktan bir geçiş yapacağı düşünülüyor. Yani 1500 kilometre gerçekten yakın. Astronomik ölçekte bakarsınız. Ancak sonraki hesaplar şunu gösterdi. Bu asteroid dünyadan yaklaşık, yani dünya yüzeyinden yaklaşık 54.000 kilometre öteden geçecek. Bu asteroidin çapı ne? 100 metre. Çok büyük değil. Dünya için bir sorun olur mu veya düştüğü yer için ciddi anlamda bir sorun olur mu? Bu sorunun yanıtı o asteroidin ne kadar süre atmosferde yol alacağı, atmosfere hangi açıyla gireceği ve hangi hızla gireceği gibi birçok parametreye bağlı. Çünkü bu parametreler asteroidin ne kadarının atmosferde parçalanmadan yüzeye ulaşabileceğini gösteriyor. Asteroidlerde dünyaya çarpma riski olarak Torino ölçeği diye bir şey kullanılıyor ve eğer bir asteroidin dünyaya çarpma olasılığı %1'in üzerine çıkarsa, ki bu asteroidin öyle, Torino ölçeğinde 3 veya üzeri bir değer alıyor. Eğer bir asteroid Torino ölçeğinde 8 veya 10 arasında bir değere sahipse dünyaya direkt olarak çarpacak. Tası tarağı toplayın yani. Artık nereye gidecekseniz. Bildiğiniz gibi asteroidden örnek alıp dünyaya getirme aslında yeni bir şey değil. 2010 yılında ve 2020 yılında Japonya bunu iki kez başardı. Yani dünyada bunu ilk kez başaran ülke aslında Japonya. Ancak reklamını çok fazla yapamadığı için bizler genelde her şeyin NASA tarafından yapıldığını <laughs> zannediyoruz. Ancak oralarda bir yerlerde başka uzay ajansları, başka özel şirketler ve oluşumlar da var dostlar. Uzun lafın kısası asteroidleri incelemek önemli. Hem yaşamı sorgulamak için önemli, hem de bir gün gezegeni korumak için önemli. O nedenle asteroidlerle alakalı her çalışma, mühendislik çalışması, temel bilimsel çalışmalar vesaire, bunların hepsi ama hepsi bir gün gezegeni kurtarmamızı sağlayabilir.
Bir gün insanlığın yok olmasını engellememizi sağlayabilir. Bunlar gerçekten önemli şeyler dostlar. Evet, bildiğiniz gibi insanoğlunun belki de yanıt aradığı en önemli sorulardan biri bu. Evrende yalnız mıyız? Ve dünya dışı cisimler üzerine yapılan çalışmalar bu soruya yanıt bulmamızı kolaylaştırıyor. Ancak eğer bir gün gerçekten yaşamın asteroidlerle geldiğini anlarsak acaba neler değişir? Acaba düşünce dünyamızda neler değişir? Acaba evrendeki yerimizi artık nasıl sorgulamaya başlarız? Evet, yine güzel bir keşif haberiyle sizlerleydim dostlar. Akademik yoğunluk içerisinde gerçekten her astronomik gelişmeye yetişmek biraz zor. Örneğin bu videoyu çektiğim tarih 9 Şubat Pazar ve birazdan başka bir televizyon programına katılacağım ve neden bahsedeceğim? Biliyorsunuz Perseverance Mars yüzeyinde biz konuşurken dolaşmaya devam ediyor ve orada örnekler topluyor, bir tüpün içerisine koyuyor ve yüzeye bırakıyor. Ve ilginç bir örnek toplamış, ilginç bir kayaç örneği. Onun üzerine biraz konuşacağız. Yani gördüğünüz gibi astronomik keşifler durmaksızın devam ediyor. Yetişmek biraz zor. Bu videoyu beğendiyseniz dostlar paylaşmayı unutmayın ve kanal olan desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi 20.000 sayısını geçtik ve hızla ilerliyoruz. Umuyorum bir gün bu kanal 100.000'e de ulaşacak, 500.000'e de ulaşacak, milyona da ulaşacak. Sizlerin de desteğiyle bu videolar daha fazla insana ulaşacak. Doğru bilgi, ilginç bilgi daha büyük bir kalabalığa yayılacak. Sizin sayenizde. Evet, hepinize tekrar teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.